Merhaba sevgili takipçilerim, sevgili gönül dostlarım, Dengeli Tarot kanalına hoş geldiniz efendim. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim bizim Oğlak Burcu'na. Güneş Burcu Oğlak olan, yükseleni ve de Ay Burcu Oğlak olan arkadaşlarımıza gelsin bu açılım. Aralık ayında sizlere bakalım neler bekliyor. Şöyle bir genel kolektife bir bakalım. Bu bireysel açılım olmadığını her zaman hatırlatıyorum ben size. Ama bazıları sanki bireysel açılım gibi <laughs> dinliyor, sonra da uyumlanmadığını söylüyor. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım sevgili oğlaklar. Siz ne yaşıyorsunuz bakalım. Toprak elementi olarak. Evet, burada bir e, kupa dörtlüsü var. Kupa dörtlüsü yani kimdir sizi böyle küstüren hayata? Yani biraz memnuniyetsizlik, isteksizlik, yani böyle biraz tembellik gibi durumları anlatıyor. Şöyle alalım birazcık da diğerlerinden birlikte okuyalım bakalım. Evet, yıldız kartı çok güzel. Aslında şans var diyor burada. Neden böylesin? Anlamadım. Yani şans var, mutluluk var. Yani burada murada ermek var. Bir şey yani sizin istediğiniz gibi olacak ama siz pek böyle e, nedir böyle <laughs> değnek beşlisi. Bir bakalım, açalım. Birileri burada tartışıyor. Çatışmalar var. E, tılsım, tılsım kraliçesi burası da. Burada bir boğa, bakın bu bir Başak Burcu'nu, şey Oğlak Burcu'nu anlatıyor, pardon. Bir Oğlak Burcu'nun kendisini anlatıyor. Belki siz Oğlak Burcu'sunuz. Bir dakika arkadaşlar. Evet, geldim tekrardan. Benim kediyi bırakmak lazımdı dışarıya. Evet, nerede kalmıştık şimdi? Burada bir Oğlak Burcu'nun kendi e, kartı. Belki siz Oğlak Burcu'sunuz yani. Ya da karşı taraf Oğlak Burcu. Bir bakacaksınız ne tarafa uyuyor. Şimdi tılsım üçlüsü diyor. Burada bir anlaşmak var burada. Anlaşmak, sözleşme gibi durumlar var. Hmm, bir mahkeme var. Burada bir, bir nedir bu? Gün yüzüne çıkan bir durum mu var? Birileriyle yüzleşmek zorunda mısınız? Böyle ne bileyim, bazı insanların gerçek yüzünü mü gördünüz? Arkanızdan e, çevrilen işleri mi? Oo, Altes Karma diyor bakın. Geçmişte yapılan durumları anlatıyor. Her kim sizi böyle üzdüyse, ne yaptıysa bir bakalım hele. Evet, şöyle koyalım. Sevgili oğlaklar, dursun bakalım şöyle. Evet.
Konjunktion. Hmm. Artık burada bir geçmişle bir tekrardan yüzleşme var. Çünkü geçmiş karma diyor. Burası da aynısını anlatıyor. Bakın mahkeme. Burada geçmişte olay ne yaşadıysanız tekrardan bir yüzleşme. Biraz daha açalım. Bakalım neymiş. Büyücü. Hayatınız sihirli, e, sihirle dolu. Başarmak için e, gereksindikleriniz önünüze gelecek. İnanırsanız yapabilirsiniz diyor. Burada e, hayatınızda her şeyi yapacak durumdasınız. Yani o potansiyel var sizde demek istiyor. Büyücü onu, onu bize tasdikladı. <coughs> Burada bir e, kupa prensi var. Duyarlı, e, açık kalpli, deneyimsiz, ani, e, anı anına uymaz ilişkilerle ilgili mesajlar. Yeni duygusal deneyimler, romantik bir karşılaşma, sosyal davetler veya etkinlikler, psikik yeteneklerinizin güç, güçlenmesi. Evet. Şimdi güzel bir şey burada. Ama hmm, bu bir sekiz, tılsım sekizlisi. Tılsım sekizlisi bir konu veya meslek hakkında olabil, olabildiğince çok şey <clears throat> çok şey öğrenmek, okula geri dönmek, bir seminere katılmak veya bir danışman bulmak, ayrıntılara dikkat etmek, beceri isteyen istediğiniz bir iş. Hmm. Burada güzel yeni fikirleriniz de olabilir. Bakın burada sevdiğiniz işleri yapmak isteyebilirsiniz. Yani eğitim almaksa okula, bazılarınız yani burada meslek de öğrenebilir. Bakın burada mesleki öğrenme gibi bir şeyler de var. Okula geri dönmek veya seminere katılmak veya danışman bulmak. Hmm. Birisinden fikir mi alacaksınız? Ne olacak burada? Böyle bir karışık bir duygu var. Geçmişle böyle biraz yüzleşmek, das Göttliche Weibliche diyor. Bir bakalım ne anlatıyor burası bize. Denge meleği. Çünkü burada bir dengesiz <laughs> giden bir, bir durum var. Ama romantik diyor. Öffne deine Sinne für Fantasien. Yeniliklere açılmak isteyeceksiniz. Sizde niye böyle bir karamsarlık ben hissettim burada aldım anlamadım. Yani böyle biraz böyle yenilikler, geçmişte yaşadıklarınızda birazcık onları mı sürekli hatırlıyorsunuz? Bilemedim. Böyle bir şey var. Yıldız kartı iki defa. Vay anasına. Bakın burada da yıldız, burada da. Kadersel olarak şanslı zamanlama, dileğinin gerçekleşmesi, tuttuğunun altın olması, arzu ettiğine kavuşma, şansı yakalamak.
Aslında güzel. Hani burada güzel şeyler anlatıyor. Hayat ağacı, köklü sağlam ilişkiler, sağlık ve huzurlu bir dönem, temeli sağlam oluşturmuş meseleler. Şimdi benim aldığım kadarıyla artık geçmişi tamamen silmeniz e, gerektiğini, belki e, geçmişte yaşadıklarınızı düşünerekten ilerleyemeyebilirsiniz hayatta. Belki o sizi böyle birazcık hani isteksizlik, tembel, böyle biraz e, tembel, tembellik yani <laughs> daha doğrusu, ya da şimdi şu an hmm, hani <coughs> elim e, bir yere kalkmıyor, çabalamak ya da harekete geçmek, eylem yapmamak gibi bir durum aldım burada. Henüz daha kendinizle mi çatışıyorsunuz, yeniliğe açılamıyorsunuz, böyle bir durum var. Ama diyor burada ne yapmak istiyorsan yapabilirsin. Yani her şekilde geçmişi sürekli e, burada e, tazelerseniz hiçbir yerde ilerleyemezsiniz. Bunu söyleyeyim size. Ama burada her kimse Oğlak Burcu kadını, bilhassa kadını diyor. Der Schoß des Kosmos. Yani sizin yapabileceğiniz çok şey var. Büyücüyle birlikte yeni fikirler, e, şeylere açık olmak, hani yeniliklere açık olmak. Yani sürekli aynısı eski davalar önünüze gelecek ya da aynısını yaşamak zorunda değilsiniz ki burada. Bazılarınız yeni meslek edinebilir, bazılarınız seminer, seminerlere, eğitimlere katılabilir. Bazılarınız gerçekten böyle birazcık e, depresyon haller yaşıyorsanız gerçekten bir danışman alabilir. Bu, bu ay içerisinde, on ikinci ay içerisinde çok e, normal sizin sürece gireceğiz şimdi. Oğlak Burcu e, süreci aralığın kaçında başlıyor? yirmi yirmi üçünde falan. Yani o zamana kadar diyor ki bazı yenilik yapman lazım. Ya hani yıl sonuna e, göre artık yeni bir adım, yeni bir hedef, yeni bir fikirler üretmen gerektiğini ve e, yapabilesi e, şeyin potansiyelin çok yüksek olduğunu. Yıldızlar size şans kartı, kadersel yani böyle bir şey var. Şanslı zamana gireceğinizi de söylüyor aynı zamanda. Ne diliyorsanız dilekler yapabilirsiniz. Ondan sonra dualar yapabilirsiniz ya da şansınızın açıldığını görebilirsiniz. Yani önümüzdeki süreçte bunları birazcık kendinizle biraz şey yapmanız gerekiyor. Yani kaldırmanız lazım kendinizi bu şeyden, tembellikten ya da zaman geçiyor. Bakın zaman geçiyor. Burası ne diyor? Überprüfe, mit wem du deine Zeit verbringst. Kiminle zaman geçirmek istiyorsun? Geçmiş insanlarla mı? Bunlar senin enerjini sömürüyor. Bakın böyle fikir ayrılıklar, tartışmalar vesaire, kıskançlıklar, ne bileyim sizin iyi olmanızı istemeyenler, yoksa size boş boş e, akıl verenler. Burada hepsi boş bunların. Çünkü burada bir, bir sonuca varamamışsınız. Yani bazı insanları eleyebilirsiniz de.
Altes karma diyor çünkü. Burada bazı insanlar hayatınızdan çıkartabilirsiniz. Zamanı gelmiş. Zamanı gelmiş yani. Bir dengeyi sağlamak için artık e, yani yeniliklere de açıksınız. Bakın burada yenilikler istediğinizi, hayal ettiğinizi söylüyor ve romantik e, şeyler var burada. Romantik yani sevgiye hasret gitmek, tekrardan sevip sevilmek istediğinizi. Köklü burada değişimler yapabilirsiniz. Köklü ve sağlam ilişkiler, sağlık ve huzurlu bir dönem. Temeli sağlam oluşturulmuş meseleler diyor. Sevgili oğlaklar için bunu söylüyor yani. Niye bu böyle? Hmm, evet. Durun bakalım şuradan. Değişik kartlara. Ay, bu hep çıktı. O zaman şunu alacağım. Bu iki defa çıktı. Yani e, neden böyle düşünüyorsunuz bilemiyorum ama sanki böyle geçmişte çok yaşadınız hayal kırıklığı ya da bir işiniz olmadı. Ondan sonra hep böyle gereksiz insanlar. Hani siz böyle çok ciddi düşündüğünüz için Satürn'ün çocuklarısınız. Yani burada sorumluluk sahibisiniz. Öz disiplin vardır burada. Disiplinli bir şekilde çalışkansınızdır. Saygı bekliyorsunuzdur. Böyle gereksiz insanların etrafınızda olmasıyla birlikte tabii ki belki de e, sizin seviyenize ulaşma, e, ulaşamayan insanlar etrafınızdaydı ve bundan sıkıldınız belki de. Artık yenilikler yapma zamanı gelmiş diyor burası. Yeniliklere açılacaksınız. Zaman geçti. Bakalım dur şuraya şöyle bir tane daha alacağım. Burada. Ulaşmak istediğini, istediği amaç uğrunda uğraş ve çabaya girmek, çok çalışmak, emek vermek, inançları uğrunda mücadele etmek diyor. Yani zamanı geldi belki de. Kalkmamız lazım. Yani bakalım. Aha, bakın. Evet. Şimdi benim aldığım kadarıyla Ee, Oğlak Burcu gerçekten e, sıkılmış. Eski partnerlerden ya da geçmişte yaşadığı e, aşk ilişkilerinde, flörtlerinde vesaire gibi durumlardan e, sıkılmış. Neden? Çünkü burada onların seviyesinde olmadıkları, ciddi olmadıkları için, belki de sadık olmadıkları için ya da aynı seviyede buluşamadıkları için. Burada diyor bakın, past life Beziehung. Yani burada bazı geçmişteki durumları unutamadınız belki. O yüzden yeniliklere de açılamıyorsunuz.
Ama burada diyor çabalaman lazım. Yani burada kimle zaman geçirmen gerektiğini burada bir daha, bir daha üzerinden geç diyor. Bir daha üzerinden geç. Sizi eğleyen insanlarla mı yoksa ileriye taşıyan insanlarla mı? Yani size fayda sağlayacak insanlarla mı? Onu diyor tekrardan bir gözden geçirin. Çünkü burada yenilikler var, romantik var burada. Köklü sağlam değişiklikler yapmak istediğinizi iki defa yıldız kartı geldi. Yıldız kartı yeniliklerin, şansınızın aslında açık olduğunu ama siz bir şekilde geçmişi kapatıp da ilerleyemediğinizi söylüyor bura. Geç, geçmişi kapatıp ilerleyemediğinizi, kapatmanız gerektiğini söylüyor. Yani size tavsiyesi bu. Yenilik yap diyor hayatında. Yani yenilik. Yeniliğe açacaksın, açılacaksın. Zaman geçiyor, çabala diyor. Yeniliklere açıl. Hayatında bir farklılık getir. Ee, iş, okul, kariyer anlamında. Her ne yaşadıysan geçmişte bakın artık affet diyor bak. Şimdi bura ne diyor? Affet. Onları affet, çıkart hayatından. Hayatından tamamen çıkart diyor. Burada seni mutlu etmeyen, yeterli olmayan kişiler bunlar. Başkaları da var. Önündeki hani şu normalde üç şey kupa devrilmiştir. Ama burada bir tane daha kupa var. Sen o güzellikleri göremiyorsun. Önündeki güzellikleri göremiyorsun diyor. Yani böyle bir durum var burada arkadaşlar. O yüzden şöyle yapayım. Hı. Biraz daha bakalım. Daha ne diyebilirim sevgili oğlaklara? Yani zamanın akıp geçtiğini, aslında hayatınızda ıı, her şeyi başarabilirsiniz. Siz çalışan, çok emek veren, çaba sarf eden. Belki de diyorsunuz ki artık benim için de birileri çaba, çaba versin. Hani birileri de benim için uğraşsın. Kendilerini gereksiz insanlar, yani bir varmış bir yokmuş gibi ya da mücadele etmeyen, ciddi olmayan, kendini ortaya koymayan, ciddi ilişkilere bakmayanlar belki şimdiye kadar etrafınızdaydı. O yüzden böyle düşünüyor olabilirsiniz sevgili oğlaklar. Yani burada aslında yeniliklere açılırsanız karşınıza yeni insanlar da çıkacak yani. Evet.
Sevdiğiniz işlerle meşgul olun. Hayatınızda yenilikler getirin. Bakın ne diyor? İnanırsanız yapabilirsiniz. Sizin yeterince inancınız belki, belki de inancınızı kaybettiniz. Sanki öyle bir şey de var. O yüzden lütfen burada şey umutsuzluğa yer vermeyin. Yani e, Oğlak Burcu kadınıysanız bakın burada kendinizi çık- çıktı burada Oğlak Burcu'nun kendisi. Şu an gerçekten hayattan hiç haz almıyor. Hiç haz almıyor, memnun değil ama değişiklik istiyor. Bir türlü geçmişte takılı kalmış, nedenlerde takılı kalmış. Soru işaretlerinde neden böyle oldu, şu ne oldu? Yani seviyenize ulaşamayan insanlar var burada. Ama siz ilerlemekten vazgeçmeyin. Durmaktan e, şey durmayın bir yerde. İlerleyin diyor. Arzu ettiğine kavuşma şansı yakalamak. Yani şurada da aynısını anlatıyor. İnanırsanız yapabilirsiniz. Kendinize inancınızı yitirmişsiniz sanki. Yani burada hop ayağa kalkmak ve sene sonunda demek lazım. E, tamam artık sene sonuna kadar kendime zaman verdim ama ondan sonra kesin ayağa kalkmam lazım. Çünkü sizin doğum gününüz olacak. Sizin döneminiz, döneminiz ve süreciniz başlıyor. Yıldız gibi parlayacaksınız ve de artık diyeceksiniz ben ben nereye gitmek istiyorum? Ben kendimi nerede görmek istiyorum? Uyarısı verdi burada. Bir şeyler yap hayatında. Değişiklik getir. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili oğlaklar, yani burada bir e, silkelenmeniz gerekiyor. Size burada çok mu topraklandınız? Kalkın diyor, bir ateş mi eksik sizde? Birileri sizi gazlaması mı gerekiyor acaba? <laughs> Hadi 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 e, <laughs> demek gerekiyor belki de size. Öyle bir durum aldım. <laughs> Neyse bakalım. Hakkınızda hayırlısı. Yani önerisi kalkıp değişiklik yapması gerekiyor Oğlak. Hayatında bazı değişikliği yapmazsa kendiliğinden bir şey olamayacak. Yeter ki kendine güven ve adımını at. Başlangıcı yap diyor. Evet. Burada böyle bir yorum çıktı bugün. Evet oğlaklar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.